Tamamdır, Kasr-ı Şirin'i not ettik. Şimdi rotayı batıya çevirelim o zaman. Avusturya, Osmanlı'nın başının tatlı belası diyebilir miyiz?
Sarsıldı, köyler boşaldı, tarım durdu. İnsanlar can güvenliği için şehirlere veya dağlara kaçtı. Tarihte bu büyük göç dalgasına Büyük Kaçkın deniyor.
Merhaba, K P S S tarih hazırlığınıza biraz hız katalım dedik bugün. Ee, çok önemli bir konuya odaklanacağız hep birlikte. Osmanlı İmparatorluğu'nun o meşhur duraklama dönemi.
Evet.
Elimizdeki K P S S özet notlarını şöyle bir harmanladık ve e, bu dönemin sınavda karşınıza çıkma ihtimali yüksek olan kilit noktaları, yani savaşlar, antlaşmalar, isyanlar, padişahlar, öne çıkan isimler sizin için netleştirmeye çalışacağız.
Aynen öyle. Yani amacımız bu dönemi biraz daha anlaşılır kılmak, değil mi?
Kesinlikle. Temel bilgileri zihninize kazımak adeta.
Evet, yani kabaca on yedinci yüzyıl dediğimiz bu dönem Osmanlı tarihi için gerçekten bir e, eşik noktası. Duraklama denmesinin sebebi de belli zaten.
Hı hı.
Yükseliş devrindeki o fetih hızı kesiliyor, hatta yavaş yavaş toprak kayıpları görmeye başlıyoruz. E içeride de işler pek parlak değil, merkezi otorite zayıflıyor, ekonomi, ordu buralarda ciddi sorunlar baş gösteriyor.
Yani imparatorluk farklı bir yola giriyor anladığım kadarıyla.
Tam olarak öyle. O parlak günlerden sonra başka bir faza geçiliyor.
Peki, imparatorluk bir yandan doğuda Safevilerle, öte yandan batıda Avusturya, Lehistan, Venedik, bir de tabii yavaş yavaş sahneye çıkan Rusya'yla uğraşıyor. Bayağı yoğun bir gündem.
Hem de nasıl?
O zaman hadi bu dönemin e, seyrini değiştiren savaşlara ve özellikle K P S S için altın değerindeki şu antlaşmalara bir bakalım. Nereden başlayalım? Doğu mu Batı mı?
Doğudan başlayalım isterseniz. Safevilerle ilişkiler bu yüzyılda gerçekten inişli çıkışlı. İlk başta bin beş yüz doksanda Ferhat Paşa Antlaşması var.
Evet.
Bu antlaşmayla Osmanlı doğudaki en geniş sınırlarına ulaşıyor. İşte Azerbaycan, Gürcistan, Dağıstan gibi Kafkas toprakları Osmanlı'ya geçiyor, sınırlar Hazar Denizi'ne kadar dayanıyor. Kağıt üzerinde büyük bir başarı bu.
Kağıt üzerinde diyorsunuz, demek ki çok uzun sürmemiş bu durum.
Maalesef sürmemiş çünkü sadece yirmi bir yıl sonra bin altı yüz on birde Nasuh Paşa Antlaşması geliyor ve bu Osmanlı'nın doğuda toprak kaybettiği ilk antlaşma olarak geçiyor kayıtlara.
İlk toprak kaybı.
Evet, doğuda ilk kez. Ferhat Paşa ile alınan yerlerin önemli bir kısmı geri veriliyor. E peki neden? Çünkü Osmanlı aynı anda hem içeride Celali isyanlarıyla boğuşuyor, hem de batıda Avusturya ile savaş halinde. Yani güç bölünmüş durumda.
Anladım. Sonra Serav Anlaşması var galiba.
Evet, bin altı yüz on sekizdeki Serav Anlaşması da aslında Nasuh Paşa'nın şartlarını büyük ölçüde onaylıyor.
Yani doğudaki o ilk kazanımlar iç ve batıdaki sorunlar yüzünden eriyor diyebiliriz.
Peki bu cephe ne zaman biraz duruluyor? Sanırım burada Kasr-ı Şirin Anlaşması devreye giriyor, değil mi? K P S S için çok önemli olduğunu hep söylerler.
Kesinlikle. İvivin Urak döneminde Bağdat'ın geri alınmasından sonra bin altı yüz otuz dokuzda imzalanan Kasr-ı Şirin Antlaşması. Bakın bu çok kritik. Bugünkü Türkiye-İran sınırını büyük ölçüde belirleyen antlaşma budur.
Bugünkü sınırımızın temeli yani.
Aynen öyle. Bu yüzden K P S S'de tekrar tekrar sorulur. Antlaşmayla Bağdat Osmanlı'da kalıyor ama Revan ve Azerbaycan Safevilere bırakılıyor. Sınır olarak da Zagros Dağları kabul ediliyor. Bu antlaşma Safevilerle o uzun soluklu savaşlar dönemini büyük ölçüde bitiriyor ve sınırlara bir istikrar getiriyor.
Tamamdır, Kasr-ı Şirin'i not ettik. Şimdi rotayı batıya çevirelim o zaman. Avusturya, Osmanlı'nın başının tatlı belası diyebilir miyiz?
Haha, pek tatlı olduğu söylenemez ama evet, batıdaki en çetin ve sürekli mücadele Avusturya ile yaşanıyor. Dönemin hemen başında bin beş yüz doksan altıda üçüncü Mehmet'in bizzat ordunun başında gittiği Haçova Meydan Muharebesi var.
Evet, Eğri Satihi ünvanlı.
Aynen bu Osmanlı'nın kazandığı son büyük meydan savaşı kabul edilir ve Eğri Kalesi bu zaferle alınıyor. Fakat bundan on yıl sonra bin altı yüz altıda imzalanan Zitvatorok Antlaşması var ki bu askeri başarıya rağmen siyasi anlamda bir dönüm noktası.
Zitvatorok, evet. Bunun siyasi önemi neydi tam olarak? Neden bu kadar vurgulanıyor K P S S'de?
Çünkü, bakın burası çok önemli, bu anlaşmayla Avusturya Arşidükası protokolde Osmanlı padişahına denk sayılıyor.
Denk sayılıyor. Öncesinde nasıldı?
Öncesinde Kanuni döneminde bin beş yüz otuz üçte imzalanan İstanbul Antlaşması vardı. O anlaşmayla Avusturya Arşidükası ancak Osmanlı sadrazamına denk kabul edilmişti. Yani Osmanlı'nın siyasi üstünlüğü tescillenmişti.
Anladım.
İşte Zitvatorok'la bu üstünlük resmen bitiyor. Masada artık siyasi eşitlik var. Bu Osmanlı diplomasisindeki o baskın gücün törpülenmeye başladığının ilk ciddi işareti. İşte bu yüzden bin beş yüz otuz üç bin altı yüz altı karşılaştırması K P S S'de çok çıkar karşınıza.
Peki anlaşmayla toprak durumu ne oldu?
Eğri, Estergon, Kanije gibi önemli kaleler Osmanlı'da kalıyor ama dediğim gibi siyasi prestij açısından bir geri adımdı bu.
Çok net oldu şimdi. Siyasi üstünlük gidiyor. Peki Avusturya ile savaşlar bitti mi Zitvatorok'la?
Yok, nerede? Bitmiyor. Hatta bin altı yüz altmış dörtte Vasvar Antlaşması var. Bu da ilginçtir. Osmanlı'nın Avusturya'dan son kez toprak kazandığı ve savaş tazminatı aldığı anlaşmadır. Uyvar, Novigrad gibi kaleler alınıyor, Erdel üzerindeki Osmanlı nüfuzu güçleniyor.
Son kez toprak kazanılıyor, demek ki sonrası pek iyi değil.
Maalesef sonrası meşhur ama bir o kadar da hazin olay bin altı yüz seksen üç İkinci Viyana Kuşatması.
Ah, evet, İkinci Viyana. Büyük bir travma aslında, değil mi?
Neden başarısız olundu ve sonuçları Osmanlı için neden bu kadar ağır oldu?
Kuşatmanın arkasında tabi Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın kişisel hırsları, Avusturya'nın Protestan Macarlara baskısını fırsat bilme gibi nedenler var ama işler planlandığı gibi gitmiyor. Lojistik sorunlar, kuşatmanın gereğinden fazla uzaması, Kırım Hanı'nın beklenen yardımı e, tam olarak yapmaması ve en önemlisi Lehistan Kralı Jan Sobieski'nin ordusuyla Viyana'nın yardımına yetişmesi.
Hı hı.
Bütün bunlar birleşince Osmanlı ordusu büyük bir bozguna uğruyor.
Sonuçları ne oldu peki bu bozgunun?
Sonuçları çok ağır. Bu yenilgi Avrupa'da şok etkisi yaratıyor. O yenilmez Türk imajı ciddi şekilde sarsılıyor. Ve bunun üzerine Papa'nın da teşvikiyle Avusturya, Lehistan, Venedik, Malta bir araya geliyor, sonra Rusya da katılıyor ve o meşhur Kutsal İttifak kuruluyor.
Kutsal İttifak.
Evet, bu ittifak Osmanlı'yı birden fazla cephede çok uzun süren yaklaşık on altı yıl savaşlara sürüklüyor. Ve Osmanlı için artık stratejik olarak savunma dönemi başlıyor. Bu çok büyük bir kırılma anı.
Bu Kutsal İttifak savaşlarının sonu da sanırım tarihimizin en ağır antlaşmalarından birine, Karlofça'ya çıkıyor.
Maalesef öyle. bin altı yüz doksan dokuzda imzalanan Karlofça Antlaşması, Osmanlı'nın batıda ilk kez bu kadar büyük çapta toprak kaybettiği antlaşmadır. Bakın bunun sonuçları K P S S için hayati derecede önemli.
Nereleri kaybettik Karlofça'da?
Macaristan'ın neredeyse tamamı, Temeşvar Banatı hariç, Avusturya'ya gidiyor. Podolya ve Ukrayna Lehistan'a bırakılıyor. Mora Yarımadası ve Dalmaçya kıyıları Venedik'e veriliyor.
Çok büyük kayıplar.
Çok. Bu anlaşmayla Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki hakimiyeti artık fiilen bitiyor ve devlet için resmen gerileme dönemi başlıyor. Bu sadece toprak kaybı değil, aynı zamanda psikolojik bir çöküntü. Osmanlı'nın Avrupa siyasetindeki o oyun kurucu rolü bitiyor, artık savunma oyuncusu konumuna geçiyor.
Peki Karlofça'da Rusya yoktu yanılmıyorsam. Onlarla ne oldu?
Çok doğru bir nokta. Rusya, Kutsal İttifak Savaşlarına daha geç katılmıştı ve Karlofça'da masada yoktu. Onlarla ayrı olarak bir yıl sonra bin sekiz yüzde İstanbul Antlaşması imzalandı.
Onun önemi neydi?
Bu anlaşmayla Azak Kalesi Rusya'ya verildi. Bu Çar birinci Petro'nun o meşhur sıcak denizlere inme politikasında attığı ilk somut önemli adımdı. Karadeniz'in bir Türk gölü olma özelliği ilk kez ciddi anlamda tehlikeye girdi.
Hı hı.
Ayrıca Rusya, İstanbul'da sürekli elçi bulundurma hakkı kazandı. Bu da ileride Osmanlı'nın iç işlerine karışmaları için bir kapı aralayacaktı.
Anlıyorum. Doğu ve Avusturya cepheleri hakikaten çok yoğun geçmiş. Peki ya diğer komşular? Lehistan ve Venedik'le durumlar nasıldı? Onlara da kısaca değinelim mi?
Değinelim tabii.
Lehistan ile ilişkilerde iki önemli olay öne çıkıyor bu dönemde. Birincisi bin altı yüz yirmi birdeki Hotin Seferi ve Antlaşması. Bu sefer özellikle genç Osman açısından önemli.
Neden?
Çünkü sefer sırasında Yeniçerilerin disiplinsizliğini, isteksizliğini gören padişah o meşhur Yeniçeri ocağını kaldırma fikrini ilk kez burada e, aklına koyuyor. Anlaşma ise Lehistan'ın Kırım Hanlığı'na vergi ödemeye devam etmesiyle sonuçlanıyor. Yani statüko korunuyor diyebiliriz.
İkinci olay neydi Lehistan'la ilgili?
İkincisi bin altı yüz yetmiş ikideki Buca Antlaşması. Bu da önemli çünkü Osmanlı'nın batıda topraklarına toprak kattığı son anlaşma budur. Ve Osmanlı bu anlaşmayla batıdaki en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Podolya Osmanlı'ya katılıyor, Ukrayna Kazakları Osmanlı himayesine giriyor.
Son toprak kazanımı, batıda en geniş sınırlar, bunu da not alalım. Peki ya Venedik, e, Girit meselesi vardı değil mi? Çok uzun sürmüştü sanırım o mücadele.
Evet, Girit'in fethi bin altı yüz kırk beş bin altı yüz altmış dokuz bu dönemin en uzun soluklu olaylarından biri. Tam yirmi dört yıl sürmesi. Aslında bu durum Osmanlı donanmasının ve genel olarak askeri gücünün eski kudretinde olmadığının da acı bir göstergesi.
yirmi dört yıl neden bu kadar uzadı?
Hem Venedik direnişi hem de Osmanlı'nın iç sorunları, lojistik sıkıntılar. Ada ancak Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'nın sadrazamlığı döneminde büyük bir gayretle alınabiliyor. Bu fetihle Doğu Akdeniz'deki Venedik gücü kırılıyor, Osmanlı hakimiyeti pekişiyor ama tabii bu uzun ve masraflı savaşın donanmayı epey yıprattığı da bir gerçek.
Gerçekten inanılmaz bir siyasi ve askeri hareketlilik var bu yüzyılda. Zitvatorok'la başlayan o siyasi denklik durumu Karlofça ile birlikte büyük bir gerilemeye, ağır toprak kayıplarına dönüşüyor. Peki dışarıda tüm bunlar yaşanırken içeride durum nasıldı? Sanırım imparatorluğun içi de pek sakin değildi.
Hem de nasıl? Duraklama dönemi dediğimizde aklımıza hemen büyük iç karışıklıklar ve isyanlar da gelmeli. İç istikrarsızlık en az dışarıdaki savaşlar kadar devleti yıpratıyor bu dönemde. Kabaca üç ana isyan türünden bahsedebiliriz.
Üç ana tür. İlki herhalde merkezdeki isyanlar, yani Yeniçeri isyanları değil mi?
Aynen öyle. İstanbul isyanları veya Kapıkulu isyanları diyoruz bunlara. Doğrudan başkentte patlak veriyorlar. Sebeplerine baktığımızda birincisi Yeniçeri Ocağı'nın bozulması var. Yani askerlikle ilgisi olmayanların ocağa alınması.
Evet.
İkincisi, padişah değişikliklerinde dağıtılan cülus bahşişi beklentisi ya da ödemelerdeki gecikmeler. Üçüncüsü ekonomik sıkıntılar. Değeri düşürülmüş para, yani düşük ayarlı akçe ile ulufe, maaş ödenmesi gibi.
Başka sebepler var mıydı?
Tabii.
Devlet adamlarının kendi aralarındaki çekişmelerde Yeniçerileri kışkırtması var. Bir de Yeniçerilerin giderek askerlik dışı işlerle, mesela esnaflıkla falan uğraşmaya başlayıp disiplinden kopmaları da çok önemli bir etken.
Bu isyanların en bilinen, en sarsıcı örnekleri nelerdi peki? K P S S'de karşımıza çıkabilecek olanlar.
Şüphesiz en trajik olanı ıslahatçı padişah ikinci. Osman'ın, yani Genç Osman'ın tahttan indirilip çok acı bir şekilde öldürülmesi. Bu olay ordunun siyasete ne kadar müdahil olabildiğinin ve ne kadar kontrolden çıktığının bir göstergesi.
Korkunç gerçekten.
Bir diğer çok bilinen ve yine korkunç olay ise dördüncü Mehmet dönemindeki Vaka-i Vakvakiye, yani Çınar Olayı bin altı yüz elli altı. İsyancılar öldürülmesini istedikleri yaklaşık otuz devlet adamının listesini veriyorlar ve bu kişiler Sultanahmet Meydanı'ndaki çınar ağaçlarına asılıyor.
İnanılır gibi değil.
Bu olay, devlet otoritesinin ne kadar sarsıldığını, Yeniçerilerin nasıl bir güce dönüştüğünü çok net ortaya koyuyor. Sonuçta ne oluyor? Bu isyanlar merkezi otoriteyi zayıflatıyor, başkentte sürekli bir güvensizlik ve istikrarsızlık ortamı yaratıyor ve tabii yapılmak istenen yenilikleri, ıslahatları engelliyor.
Anladım. İkinci tür isyanlar ise Anadolu'daki Celali isyanları dediniz. Bunların sebepleri İstanbul'dakilerden farklı mıydı?
Evet, Celali isyanlarının kökenleri daha çok Anadolu'nun kendi içindeki sosyoekonomik sorunlara dayanıyor. Temel nedenler arasında ağırlaşan vergiler, enflasyon, yöneticilerin adaletsizlikleri ve belki de en önemlisi tımar sisteminin çöküşü var.
Tımar sisteminin çöküşü neden bu kadar etkili oldu?
Çünkü tımar sistemi hem devlete vergi toplama hem de asker yetiştirme mekanizmasıydı, aynı zamanda bölgenin güvenliğini sağlıyordu. Bu sistem bozulunca, yani dirlikler liyakatsiz kişilere verilince, tımarlı sipahiler görev yerlerini terk edince sistem çöktü.
Hı hı.
Bunun üstüne uzun süren İran ve Avusturya savaşlarının getirdiği yıkım, ordudan kaçan ya da terhis edilen Sekban ve Levent denilen ücretli askerlerin işsiz kalıp eşkıyalığa yönelmesi, bazı valilerin halka kötü davranması gibi etkenler de eklenince Anadolu'da büyük isyanlar patlak verdi. İşte Karayazıcı, Deli Hasan, Abaza Hasan Paşa gibi isimler bu Celali liderlerinden bazıları.
Peki bu Celali isyanları Anadolu'yu nasıl etkiledi? Sonuçları ne oldu?
Anadolu için tam bir felaketti sonuçları. Devletin otoritesi sarsıldı, köyler boşaldı, tarım durdu. İnsanlar can güvenliği için şehirlere veya dağlara kaçtı. Tarihte bu büyük göç dalgasına Büyük Kaçkın deniyor.
Büyük Kaçkın.
Evet, bu durum tabii ki devletin vergi gelirlerini düşürdü, kıtlığa yol açtı. Ve bu iç karışıklık Osmanlı'nın aynı anda savaştığı Avusturya ve İran cephelerindeki durumunu da olumsuz etkiledi.
Devlet iki cephede birden yıpranıyordu.
Hem dışarıda savaş hem içeride isyan, gerçekten çok zor bir dönem. Üçüncü isyan türü neydi?
Üçüncüsü de eyalet isyanları. Bunlar daha çok merkeze uzak bölgelerde, işte Basra, Yemen, Bağdat, Mısır, Erdel, Eflak, Boğdan gibi yerlerde ortaya çıktı. Merkezi otoritenin zayıflamasını fırsat bilen bazı valiler veya yerel güçler ya devlete baş kaldırdılar ya da fiilen bağımsız hareket etmeye başladılar.
Bunların amacı neydi?
Genellikle bağımsızlık veya daha fazla özerklikti. Devlet bu isyanları çoğu zaman zorla bastırdı ama bu bölgeler üzerindeki kontrolü giderek zayıfladı. Bu da ilerideki kopuşların belki de ilk sinyalleriydi.
Peki bu üç tür isyana baktığımızda genel bir hedefleri var mıydı? Mesela padişahlığı, rejimi değiştirmek gibi. Devletin bu isyanlara yaklaşımı nasıldı?
Genellikle hayır. Yani bu isyanların çoğu doğrudan padişahı veya hanedana hedef almıyordu. Daha çok mevcut düzendeki aksaklıklara, adaletsizliklere, kötü yöneticilere veya ağırlaşan şartlara karşı bir tepkiydi. Kişilere yönelikti yani. Devletin çözümü ise maalesef genellikle sorunun kökenine inmek yerine isyanları şiddetle bastırmak şeklinde oldu. Bu da kalıcı bir çözüm getirmedi tabii.
Anlıyorum. Bu kadar sorun, bu kadar çalkantı. Peki hiç mi bir şeyler yapılmaya çalışılmadı? Padişahlar, liyakatli devlet adamları bu gidişatı durdurmak için neler yaptılar? Biraz da ıslahat çabalarına bakalım mı?
Elbette. Çabaları olduğu olmaz olur mu? Ama önce on yedinci yüzyıl ıslahatlarının genel karakterini bir anlamak lazım. Yani bu dönemdeki ıslahatlar nasıl bir mantıkla yapıldı?
Nasıl bir mantıktı o?
Birincisi, genellikle askeri alana, özellikle de Yeniçeri Ocağı'na ve mali konulara odaklandılar. İkincisi, sorunların kökenine inip yapısal bir değişiklik yapmaktan ziyade daha çok baskı ve şiddet yöntemleriyle, hani o idealize edilen eski düzeni, mesela Kanuni dönemini yeniden kurmayı hedeflediler. Yani geriye dönük bir restorasyon çabasıydı aslında.
Yani batıya örnek alma falan yok henüz.
Kesinlikle yok. Henüz o fikir gündemde değil. Üçüncüsü, bu ıslahatlar genellikle padişahın ya da o an görevdeki güçlü bir sadrazamın kişisel çabalarıyla sınırlı kaldı. Yani kurumsallaşamadı, devlet politikası haline gelemedi, bu yüzden de sürekli olamadı.
Anladım.
Ve belki de en önemlisi bu çabalar, çıkarları zedelenen güçlü grupların başta Yeniçeri Ocağı, bazen ulema sınıfı müthiş bir direnişiyle karşılaştı ve çoğu zaman başarısız oldu.
Yani niyet iyi olsa bile yöntemler eski, karşıdaki direnç ise çok güçlüydü. Peki hangi padişahlar ve devlet adamları bu dönemde öne çıktı ıslahat girişimleriyle?
Padişahlardan başlarsak, birinci Ahmet'in getirdiği Ekber ve Erşet sistemi var.
Kardeş katlini kaldırıp yerine hanedanın en yaşlı, ekber ve en olgun erşet üyesinin tahta geçmesi kuralını getirdi. Amaç taht kavgalarını bitirmekti.
Ama başka bir soruna yol açtı galiba, kafes usulü.
Aynen öyle. İyi niyetli bir adımdı ama beklenmedik bir sonucu oldu. Şehzadeler artık sancaklara gönderilip devlet tecrübesi kazanmak yerine sarayda kafes usulü denilen bir tür göz hapsinde yaşamaya başladılar. Bu da onların yönetim tecrübesinden yoksun, dünyadan habersiz bir şekilde tahta çıkmalarına yol açtı.
Evet, bu kafes usulünün olumsuz etkisi sıkça belirtilir. Peki ya ikinci. Osman, yani Genç Osman? Onun ıslahatçı kimliği neden bu kadar önemli?
Genç Osman, Osmanlı tarihinde belki de ilk defa bu kadar köklü ve radikal reformlar yapmayı düşünen, hatta planlayan padişah. Hotin seferinde gördüklerinden sonra Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünüyor.
Başka?
Başkenti İstanbul'dan Anadolu'ya, belki Bursa'ya taşımayı, saray dışından evlenerek saray kadınlarının siyasetteki etkisini kırmayı, ilmiye sınıfının devlet işlerine karışmasını engellemeyi. Bunlar o dönem için çok radikal fikirler.
Ama başaramadı.
Maalesef bu düşünceleri özellikle Yeniçerilerin ve onlarla işbirliği yapan bazı çevrelerin büyük tepkisini çekti. Sonuçta bir isyanla tahttan indirildi ve feci şekilde öldürüldü. Onun bu trajik sonu on yedinci yüzyılda köklü bir reform yapmanın ne kadar zor ve tehlikeli olduğunu gösteren acı bir ders oldu aslında.
Peki ya Arvinci Murat? Otoriteyi yeniden sağlaması ile biliniyor. Onun yaklaşımı nasıldı ıslahatlara?
Arvinci Murat. Evet, çok genç yaşta tahta geçti ama zamanla yönetime tamamen hakim oldu. Özellikle annesi Kösem Sultan'ın vesayetinden kurtulduktan sonra İstanbul'daki Yeniçeri ve Sipahi zorbalarını, Anadolu'daki Celali kalıntılarını çok sert tedbirlerle ortadan kaldırdı. Merkezi otoriteyi yeniden güçlendirdi.
Yasakları da meşhurdur.
Evet, içki, tütün yasakları getirmesi, kahvehaneleri kapatması gibi uygulamalarla toplum düzenini sağlamaya çalıştı. Ama belki de onun dönemindeki en önemli şeylerden biri, devletin neden kötüye gittiğini anlamak ve çözüm yolları bulmak için Koçu Bey ve Katip Çelebi gibi dönemin aydınlarına raporlar yani risaleler hazırlatmasıydı.
Koçu Bey Risalesi.
Aynen. Bu risaleler dönemin sorunlarının teşhisi açısından çok değerli. Koçu Bey özellikle rüşvet, liyakatsizlik, tımar sisteminin bozulması gibi konulara parmak basıyor. Yani sorunları tespit etme anlamında önemli bir adım atılıyor.
Devlet adamları tarafındaysa Köprülüler dönemi var. Sanki duraklama içinde bir istisna gibi, değil mi? O dönemin farkı neydi?
Kesinlikle öyle. dördüncü Mehmet döneminde Köprülü Mehmet Paşa'nın sadrazamlığa getirilmesiyle başlayan ve oğlu Fazıl Ahmet Paşa ile devam eden yaklaşık yirmi yıllık bir dönem var. bin altı yüz elli altı bin altı yüz yetmiş altı civarı.
Bu dönem duraklama içinde bir nevi toparlanma veya kısa süreli bir yükseliş olarak görülür.
Köprülü Mehmet Paşa'nın özelliği neydi?
Onun özelliği sadrazamlığı kabul etmek için saraydan bazı şartlar istemesi. Yani ben bu görevi kabul ederim ama can güvenliğim garanti altında olacak, hakkımdaki şikayetler dinlenmeyecek, atamalarıma karışılmayacak gibi şartlar öne sürerek geliyor. Bu sadrazamlığın güçlendiğini gösteren ilginç bir durum.
Nasıl bir yönetim sergiledi peki?
Köprülü Mehmet Paşa oldukça sert yöntemlerle iç düzeni sağladı, isyanları bastırdı, Venediklilere karşı denizlerde bazı başarılar kazandı. Oğlu Köprülü Fazıl Ahmet Paşa ise daha bilge, daha ılımlı bir devlet adamıydı. Girit'in fethini o tamamladı. Avusturya'ya karşı Vasvar, Lehistan'a karşı Bucaş gibi başarılı antlaşmaları o imzaladı. Yani köprülüler liyakatli kişileri göreve getirerek ve disiplini sağlayarak devlete geçici de olsa bir nefes aldırdılar.
Köprülüler dışında bu dönemde adı geçen başka önemli devlet adamları var mıydı kısaca?
Var tabi. Mesela Kuyucu Murat Paşa var. Birinci Ahmet dönemi sadrazamı. Celali isyanlarını çok ama çok sert, acımasız yöntemlerle bastırmasıyla biliniyor. Tarhuncu Ahmet Paşa var. Dördüncü Mehmet dönemi sadrazamı. Osmanlı tarihinde ilk kez modern anlamda denk bir bütçe hazırlamaya çalışmasıyla önemli.
Başarılı oldu mu?
Maalesef olamadı. Mali durumu düzeltme çabaları çıkarları zedelenen gruplar tarafından engellendi ve sonunda öldürüldü. Koçi Bey'den zaten bahsettik. dördüncü Murat'a sunduğu risalesiyle dönemin röntgenini çekti adeta. Bir de tabii ikinci Viyana kuşatmasındaki başarısızlığıyla hatırlanan Merzifonlu Kara Mustafa Paşa var.
Anlıyorum. Yani özetle sorunları görenler Koçi Bey, maliyeyi düzeltmeye çalışanlar Tarhuncu, otoriteyi geçici de olsa sağlayanlar dördüncü Murat, Köprülüler olmuş ama genel tabloya baktığımızda ıslahatlar daha çok yüzeysel kalmış, süreklilik kazanamamış ve köklü bir değişim yerine eskiyi onarma çabasından öteye gidememiş gibi. Ve en önemlisi, batıdaki gelişmeler henüz pek dikkate alınmıyor.
Aynen öyle, özetleyebiliriz.
Evet, Osmanlı'nın duraklama dönemini ana hatlarıyla, özellikle de K P S S'de işinize yarayacak kilit noktalarıyla ele almaya çalıştık. Savaşlar, antlaşmalar, iç isyanlar, padişahlar, ıslahat denemeleri, bu yoğun dönemin ardından aklımızda kalması gereken en temel çıkarımlar neler olmalı sizce?
Şöyle bir toparlayalım o zaman. Bu dönem Osmanlı için gerçekten kritik bir yol ayrımı.
Askeri alanda özellikle Batı karşısında o eski ezici üstünlüğün yavaş yavaş kaybedildiğini görüyoruz. Siyasi alanda Zitvatorok ile başlayan o eşitlik durumu Karlofça ile büyük bir toprak kaybına ve psikolojik bir yenilgiye dönüşüyor.
İçeride de durum parlak değil.
Hiç değil, içeride merkezi otorite zayıflıyor, Yeniçeri ve Celali isyanları devleti temelinden sarsıyor, tımar sistemi çöküyor, ekonomi bozuluyor. Yapılan ıslahatlar ise evet, niyet iyi olabilir ama sorunların köklerine inemiyor, kişilere bağlı kalıyor, güçlü bir iç direnişle karşılaşıyor ve en önemlisi batıdaki gelişmeleri ıskalayıp hep eski güzel günlere dönme hayali taşıdığı için kalıcı çözümler üretemiyor.
Peki K P S S adayları için son bir vurgu yapacak olsak, özellikle hangi antlaşmalara, hangi olaylara, hangi isimlere ve kavramlara ekstra dikkat etmeliler? Şöyle bir liste yapsak.
Mutlaka bilinmesi gerekenler. Antlaşmalardan Zitvatorok, bin altı yüz altı, Avusturya ile siyasi denklik, bin beş yüz otuz üç ile karşılaştırılması önemli. Kasr-ı Şirin, bin altı yüz altmış dokuz, bugünkü İran sınırı, çok önemli. Vasvar, bin altı yüz altmış dört, Avusturya'dan son toprak kazanımı. Bucaş, bin altı yüz yetmiş iki, batıda en geniş sınırlar ve son toprak kazanımı. Karlofça, bin altı yüz doksan dokuz, ilk büyük toprak kaybı, gerilemenin başlangıcı ve İstanbul Antlaşması bin yedi yüz, Azak Kalesi'nin Rusya'ya verilmesi, Karadeniz'e iniş.
Tamamdır. İç olaylar.
İç olaylardan Yeniçeri isyanları, nedenleri, Genç Osman'ın öldürülmesi, Vakayı Vakvakiye, Çınar olayı ve Celali isyanları nedenleri, tımar sisteminin bozulmasıyla ilişkisi, sonuçları Büyük Kaçkun.
Padişahlar ve devlet adamları.
Padişahlardan birinci Ahmet, Ekber ve Erşet sistemi, kafes usulünün başlangıcı ve sonuçları, İkinci Osman, Genç Osman, ilk radikal ıslahatçı fikirleri, öldürülmesi, dördüncü Murat, otoritenin yeniden tesisi, sertliği, Koçu Bey Risalesi. Devlet adamlarından ise Köprülüler dönemi, şartlı sadrazamlık, geçici toparlanma dönemi olması, Tarhuncu Ahmet Paşa, ilk denk bütçe denemesi. Bu anahtar kelimeler, isimler ve olaylar, duraklama döneminden sıklıkla soru gelen noktalar. Bunlara iyi çalışmak lazım.
Harika bir özet oldu. Çok teşekkürler. Ve kapanışta size, yani değerli dinleyicimize, üzerinde kafa yoracağınız bir soru bırakalım. Duraklama döneminde iyice belirginleşen bu sorunlar, askeri alandaki geri kalma, ekonomik bozulma, bitmeyen iç isyanlar ve belki de en önemlisi reformlardaki o vizyon eksikliği, acaba bir sonraki yüzyılda yaşanacak olan gerileme ve ardından gelen dağılma süreçlerini ne ölçüde ve nasıl kaçınılmaz kıldı? Belki de bu dönemin dinamiklerini çözmek sonrasını anlamanın da anahtarıdır. İşte bu düşüncelerle bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.